Aliya İzzetbegoviç, 8 Ağustos 1925 yılında Bosna Hersek'in Şamaç kasabasında dünyaya geldi. Osmanlı ordusunda subay olan dedesi Aliya, 1868'de Belgrad'dan Şamaç kasabasına tayini üzerine burada toprak satın alarak Şamaç'a yerleşti. Osmanlı Sultanı Abdülaziz döneminde bu bölgeye Sırpların baskılarından kaçan Müslüman ailelerin yerleşmesi üzerine kasaba Aziziye adını aldı. Aziziye'nin daha sonraki yıllarda Hırvat milliyetçileri tarafından işgal edilmesi üzerine Müslümanlar buradan göçe zorlandılar. Aliye'nin ailesi de 1927'de Saraybosna'ya yerleşti. Dini terbiyesini önce ailesinden, özellikle de annesinden alan Aliya, daha sonraki yıllarda ise Ali Mütevellic'in yazdığı İslam Işığında'yla Osman Nuri Hacıç'in Hz. Muhammed ve Kur'an isimli eserlerinin İslam'ı anlamasında önemli rolü olduğunu ifade etmektedir. Bir yandan Hırvat Ustaşalarının, diğer yandan Sırp Çetniklerinin saldırıları karşısında Müslüman Boşnak halkı her şeylerini bırakıp belli bölgelere çekilmişti. Bu ortamda varlıklarını korumak amacıyla İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Boşnak, Arnavut ve diğer Balkan Müslümanları tarafından kurulan Miladi Müslümani yani Genç Müslümanlar Teşkilatı kısa zamanda Avrupa'da örgütlenmeyi başardı. Orta öğrenimini Saraybosna'da tamamlayan Aliya henüz 16 yaşındayken yani İkinci Dünya Savaşı sırasında Genç Müslümanlar Teşkilatı'na üye oldu. Belgrad Üniversitesi'ne devam eden ve teşkilatın önde gelenlerinden Tarık Muftiç, Esat Karadozoviç, Nusret Başagiç ve Emin Granoğlu'la tanıştı. Aliya, Almanya'nın yardımıyla 1941'de kurulan Bağımsız Hırvat Devleti'nin işgali altında bulunan Saraybosna'da 1943'te lise tahsilini bitirdi. Hırvatların Aliya'yı askere almak istemesi üzerine Saraybosna'dan Gradačac'a kaçtı. O zaman Kuzeydoğu Bosna'nın bir kısmını Müslüman milisler, diğer bir kısmını Sırp Çetnikler kontrol altında tutuyordu. 1945'te Partizan Tito'nun ordusu Saraybosna'ya hakim olunca Aliya Saraybosna'ya geri döndü. Bu sefer de Sırplar tarafından zorla askere alındı. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra henüz askerliği bitmeden 1 Mart 1946'da tutuklandı.
İddianamede Genç Müslümanlar Teşkilatı üyesi olmak, Tito'nun fikirlerini eleştirmek ve onun fikirlerini devleştirmek isteyen savaşçı önderler kabul edilen partizanlara karşı muhalefet oluşturmak, Sovyet karşıtı gizli propaganda yapmak gibi iddialar yer almıştı. 1946-1949 yılları arasında Senitsa, Stolak, Bele cezaevlerinde yattı. Hitler'le işbirliği yapan Hırvat ustaşalarıyla Sırp milliyetçiliğini temel esas alan Draža Mihailović önderliğindeki Çetniklere karşı elde edilen zaferden sonra devletini kuran Josip Broz Tito, Yugoslavya toprakları içindeki Müslüman nüfusun varlığından korkuyordu. Müslümanları yeni rejim içinde eritmeyi hedefleyen Tito, bu görüşe engel olan tüm teşkilatları yasaklamış ve üyelerinin mahkum edilmesini emretmişti. Başlatılan bu kampanya sonucu cezaevleri Müslümanlarla doldu. Bilad-i Müslümani öncüsü çok sayıda kişi ağır cezalara çarptırıldı. Aliya da İslamcılık suçlamasıyla 1949 yılında 5 yıl ağır hapis cezasına çarptırıldı. Hapisten çıktıktan sonra hukuk, ziraat, sanat ve bilim konularında eğitim gördü. 25 yıl avukatlık ve bir inşaat firmasında yöneticilik yaptı. Genç Müslümanlar Teşkilatı'nda aldıkları karar doğrultusunda dini eğitim almaya başlayan Aliya İzzetbegoviç, Yugoslavya'da yayınlanan birçok dergi ve gazetenin yanı sıra İslam dünyasının çeşitli yayın organlarında da yazılar neşretti. Bütün dünyada büyük bir yankı uyandıran en önemli eserleri 1970 yılında kaleme aldığı Dünya Müslümanlarını dirilişe ve direnişe çağıran İslam Manifestosu'yla büyük kısmını cezaevinde yazdığı ve 1980 yılında tamamladığı Doğu ile Batı Arasında İslam adlı kitaplarıdır. İslam'ı ve mücadele şuurunu Mevdudi, Seyyid Kutup, Hasan el-Benna ve Fazlur Rahman gibi alimlerin kitaplarından edindiğini belirten İzzetbegoviç'in entelektüel birikiminin zenginliği ve derinliği Doğu ve Batı Arasında İslam adlı eserinde bariz bir şekilde görülmektedir. Ağustos 1983'te İslam Manifestosu kitabı delil gösterilerek birçok Müslüman aydınla birlikte tutuklandı ve genç Müslümanları yeniden örgütlemek suçlamasıyla 14 yıl hapse çarptırıldı. Önce 12, arkasından 9 yıla indirilen cezası 1987'de yaptığının hatalı olduğunu söylemesi neticesinde affedileceği ifade edilmesine rağmen bu teklifi şiddetle reddetti. 1988'de ise uluslararası baskının da etkisiyle ve Yugoslavya'nın dağılma süreci sırasında ilan edilen af sonucu özgürlüğüne kavuştu.
1989'da Doğu Bloku'nun dağıldığı yıl hapisten çıktı. Henüz hapisteyken komünist bloğun dağılacağını ifade eden Aliya, yakın arkadaşlarıyla beraber bu durumun kritiğini yapmıştı. Nitekim çıktıktan bir müddet sonra Mart 1990 yılında sanatçı arkadaşı Saffet İseviç'in ismini koyduğu Demokratik Hareket Partisi'ni kurdular. Oy birliğiyle ilk başkanı seçilen Aliya, ölünceye dek genel başkan olarak kaldı. 1990 yılında İslam Manifestosu'nu yeniden bastırdı. Bu kitap İzzetbegoviç'in İslami kimliğinden ziyade siyasi kararlılığının ve mücadelesinin bir simgesi oldu. 1991'de dağılma sürecine giren Yugoslavya'da Hırvatistan, Slovenya ve Makedonya parlamentoları bağımsızlıklarını resmen ilan ettiler. 3 Mart 1992'de gerçekleşen referandumun sonuçlarından yola çıkılarak Bosna Hersek'in bağımsızlığı ilan edildi. 6 Nisan 1992 Avrupa Topluluğu Bakanlar Konseyi Bosna Hersek'in bağımsızlığını tanıdı. Aynı gün Bosna Savaşı başladı. Boşnak halkı 6 Nisan 1992 tarihinden 14 Eylül 1995 tarihine kadar sürmüş olan savaşta 200 bin şehit vererek ve yurtlarından kopan 2 milyon mülteci insanı rağmen özgürlüklerine kavuştu. Aliya İzzetbegoviç savaşın ardından Bosna Hersek'in Yugoslavya'dan bağımsızlığını kazanmasında büyük bir rol üstlenmiş ve Batı dünyasıyla İslam ülkelerinin desteğini kazanmıştı. Kasım 1990'da ikinci tur seçimlerde %44 oyla Bosna Hersek'in ilk devlet başkanı seçilen İzzetbegoviç, bu görevi 2000 yılındaki üçlü devlet başkanlığı dönemlerine kadar sürdürdü. Müslüman Boşnak, Hırvat ve Sırplardan oluşan taraflar kadar Dayton Anlaşması'na imza koyan garantör ülkeler de seçimin sonucunu merak ediyorlardı. 14 Eylül 1996'daki seçimlerde 24 ayrı parti ve bağımsızlarla birlikte 3398 aday yarıştı. En çok oyu toplayan Aliya ikinci defa Cumhurbaşkanı seçildi. Sırp ve Hırvatlar tarafından bölgeden kovulmak istenen Müslümanlar verdikleri onurlu direniş sonunda hem bu bölgede kalmayı hem ülke yönetimini yeniden ele geçirmeyi başardılar. Aliya İzzetbegoviç 1998'e kadar Cumhurbaşkanlığı yaptı. 13-14 Eylül 1998'de yapılan devlet başkanlığı seçiminde Aliya'nın şahsında Müslüman Boşnak halkı bu zaferi yenilemiş oldu.
Özgür ve Demokrat Bosna Hersek adı altında Demokratik Eylem Partisi, Her Şey Bosna İçin Partisi ve Liberal Parti'den oluşan seçim koalisyonu Aliya'yı devlet başkanlığına aday gösterdi. Aliya Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi Başkanlığı'na seçildi. Sırp aday Živko Radişić ve Hırvat aday Ante Jelavić Aliya'ya yardımcı olarak seçildiler. Böylece Aliya halkı tarafından kabul bulmuş karizmatik bir lider olduğunu bir kez daha ispatlamış oldu. Aliya İzzetbegoviç daha önce yaptığı açıklamalarda istifa gerekçesinin sadece sağlık sorunları olmadığını, Avrupa'nın kurduğu Bosna yönetiminin Müslümanlara baskı uyguladığını ve kabul edemeyecekleri tavizlere zorladığını dile getirmişti. Cesaret ve kararlılığıyla hemen herkesin dikkatini üzerinde toplayan Aliya İzzetbegoviç, bütün baskılara rağmen boyun eğmeyen ve inandığını hiç çekinmeden her yerde savunan bir insandı. İslami kimliğini her zaman ve mekanda sergilemekten çekinmeyen, inancından taviz vermeyen bir şahsiyetti. Bu tavrını mahkemelerde yargıçlara karşı olduğu gibi birçok uluslararası kurum ve kuruluşların düzenlediği toplantılarda da ortaya koymuştur. Evet, o genç yaşta başlattığı mücadelesini asimile edilmek istenen milletini İslam kültürüyle ayağa kaldırmaya çalıştı. Bu yüzyılın başlarında Hint yarım kıtasında nasıl Muhammed İkbal Doğu İslam'ının derin ve şiirsel bir soluğu olduysa, onun gibi aynı yüzyılın sonlarında Aliya İzzetbegoviç de Batı İslam'ının soluğu olmaya aday bilge bir kişiliktir. Aliya İzzetbegoviç yakın tarihimizin en önemli ve seçkin Müslüman bilge düşünürlerinden biridir. Mütevazı ama onurlu bir kişiliği vardı. Eleştiriye açıktı. Hayatı boyunca Allah'a ve İslam'a göre şekillenen şahsiyetiyle, kendine olan güveniyle hep dik durmuştu. Aliya, mücadelesi ve siyasi kararlılığı sebebiyle tüm Müslümanların kalbinde taht kurmuştu. Aliya, Demokratik Eylem Partisi'nin genel kurulundaki veda konuşmasında şunları söylüyordu. Bu günleri gösteren Yüce Allah'a hamd ediyorum. Tarihimizi kanımızla yazdık. Evlerimiz yakılıp yıkıldı. Düşmanlarımız mert değildi. Alçakça katliamlar yaptılar. Yapılan katliamları dünya şimdilerde ortaya çıkartılan toplu mezarlardan anlamaktadır. Bu gerçekleri haykırmıştı, duyan olmamıştı. Tüm acılara rağmen çok şükür ayaktayız. Yıkılan ev ve camilerimizi yeniden inşa ettik. Şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Onlarla inşallah cennette buluşacağız. Onları Allah'ın ve meleklerinin huzurunda şanlı direnişlerinden dolayı kutlayacağız. Gelinen noktada her şey bitmiş değil. Yeni başlıyoruz. Başlattığımız mücadelede eksiklikler olmasına rağmen bir yerlere geldik. Bundan sonra görev sizlerindir. İlerleyen yaşım ve sıhhatim sebebiyle aktif siyaseti bırakıyor, bir nefer olarak ömrümü halkıma hizmet etmek isteyen siyasilere destekle yaşayacağım. Allah'a hamd ediyorum ki bugün elimdeki dalgalanan bayrağı teslim edeceğim inanmış yüz binler var. Artık Bosna Hersek hür ve bayrağımız kendi topraklarımızda dalgalanıyor. Selam sana ey halkım. Çektiğimiz zulümleri imanımızla göğüsledik. Hayat kısa değil, ben onu uzun buluyorum diyen, İslam dünyası için bir model lider olan Bilge Kral Aliya İzzetbegoviç, 78 yaşında Saraybosna Hastanesi'nde 19 Ekim 2003'te vefat etti.